Evet, bu da drift aracımız.
Şey yapar mıyım?
Böyle. Bu da GG'li.
Daha güzel oluyor. Yani
Bak.
rahat rahat yükleriz diye.
Çok güzel. Ben daha alışamadım. O yüzden çok iyi atamayacağım.
Ben ne arabayı zaten? Ben amacım arabayı getireyim yani
Drift yarışına böyle araçlarla gelirseniz büyük ihtimal finale kalırsınız.
nerede var bilmiyorum. Aracın bakalım. Ondan sonra yine de ben getiririm.
Böyle göstereyim. Ve şimdi drift yarışmasını nerede yapacağız onu da göstereceğim. Belki ileriki zamanlarda başka yerlerde bulurum. Yani 3 etap olmasını istiyorum. Belki bir de Fener'e giderken driftle yanlayarak gideriz. Diğerini araştıracağım. Şimdi sizi oraya götüreyim. Şimdi beyler, drift yarışması burada olacak.
Taşıyoruz işte
Bakın parkur bu.
Boşta mı kalmış?
Buradan iki araç, bir araç da öne geçecek.
Yok, park almış.
Biri burada.
İşte ondan ben onu bazı arabalarda şey oluyor.
Diğeri de buraya geçecek. Ben arkadaki araca bineceğim.
Kapağını söküyorsun, oradan bir şey oluyor.
Öndeki aracı da bakabileceğim. Patlayan direkt atılır zaten.
Acil durumlarda işte boşaltabilmek için araba.
Patlayan kenara geçecek.
Hani araba kaldı falan.
Bakın başlıyor.
Arabada o muhabbet var.
Ben bile büyük ihtimal yapamayacağım.
Büyük ihtimal senin arabada o şekilde bir şey var. Senin kapağın içi altı gözüküyor ya.
Parkuru da bilmiyorum tabii, doğru. Dur bir saniye. Ben şimdi patladım da size göstermek için.
Diğer aşağı Ha, o kapak ben aldığımda yoktu.
Bak buradan gideceğim.
O kapak kırılmış. Tamam.
Harita zor.
Büyük ihtimal orada bir
Ben bile yapamıyorum. Siz nasıl yapacağınızı bilmiyorum artık.
Öyle bir çektiler.
Buradan mesela ben şu an yine patlamış olabilirim.
Olabilir.
Buradan böyle yanlayarak gideceğim. Ben yine yapamıyorum.
İş yapmaz.
Böyle anladın mı?
Yani iş yapmaz. Şimdi normalde hani araba çalıştıramıyorsun.
Buradan böyle yine yanlayarak buraya kadar patlamadan gelen diğer yarı finale gidecek herhalde.
Abi araba park kilitliyor ya şanzıman. Onu şimdi çalıştıramadığın zaman araba şey yapmaz. Hemen bütün arabalarda var. Yani birçok arabalarda. O söküyorsun komple.
Çeyrek finale gidecek.
Kapağını söküyorsun. Kapağın altında tutmuş bir şey oluyor. Veya kapağın altında şey oluyor.
Ondan sonra bu etap bittikten sonra kazananlar Fener'e gelecek.
Büyük ihtimal o vardı. Onu buldular, o göbeğe bastılar, arabada E'ye çekti orada.
Fener'e de yanlayarak gideceğiz. Ben yine arkaya bineceğim, arkadaki araca.
Öyle Orada çalıştırınca artık yanlış yapmışlar.
Ama şuradan geçmesi zor abi, açıkçası zor.
Olabilir.
O Fener'den de kazananlar için yeni bir etap arayacağım.
Dolandırıcı kapatma gibi olduğunu
Final tabii o. 3 etapta biter. O etapı da geçenler yani güzel bir çizimli araç vereceğim.
Ne olacak yani abi? Söyle. Sonra bir daha denersin, o yüzden
Tabii biz bunu son sürümde yapmayacağız.
Ya ben
Çünkü benim vereceğim çizimli araç son sürümde değil. Zaten az önce gösterdim.
Bir hafta
Daha iyileri var ama o daha iyilerini çekilişe saklayacağım.
şey
Aslında biraz alışsanız yaparsınız ya.
yoksa direkt geleyim mi?
Bak biraz alıştım insan yapar aslında.
Böyle müsaitim abi, geleyim ne dersin
Bak bak görüyor musun? Bir de aracın da iyi olacak kral.
Ben şimdi telefonu hep yengede sanıyorum biliyor Mobil bir şeylere bakabiliyorlar mı?
Böyle yani buradan patlamadan giden kazanır.
Bakabiliyorlar. Bilgisayar da burada pek kullanılmıyor. Ama internet kullandığımız için sürekli bir şeyler Senin telefon var mı yanında?
Yine tekrar söylüyorum. 150 abonede Instagram grubu kuracağız.
Telefon yok.
Bu drift yarışması için.
Belki senin yanında vardır. Ama senden farklı çalışıyor.
Belki of Baba Pro. Belki ondan sonra yine o grup devam eder. Ne olur ne olmaz. Oradan belki fuarları oradan açıklarım.
Sen herhalde bir zamanlar çalışmayacaksın anladığım kadarıyla.
Böyle olacak. Şimdi bu videoda buraya kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Yani rahat, Ramazan'ı rahat kılmak. İş güç.